Değerli dostlar merhaba. Ankara'dan, Çubuk'tan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağışlı bir hava var. Yani bayağı bir serin hava, aynı zamanda yağışlı. Bakalım dışarıdaki hayvanlar nasıl duruyor? Bir fiyat araştırması yapalım arkadaşlar. Bakın bulutlar falan nasıl inmiş arkadaşlar dağların üzerinde. Gelirken de bayağı şiddetliydi. Şu an hafiften kesilmiş durumda ama bir bakalım fiyatlarımız ne durumda arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kaç lira dedik abi kaliteli geçilere? 6800. Dişi erkek karışık mı abi? Karışık değil mi? Ay maşallah. Arkadaşlar tiftik keçileri gelmiş. Ankara keçileri. Maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Hayırlı işler. Kaliteleri getirmişsin abi.
Oğlan kralı.
Ay maşallah. Rahmetli ben bunlardan ne çorap örerdi biliyor musun? Bunların yünleriyle.
Tiftik çorap, tiftik, yelek,
Tiftik, çorap, kazak. Çok güzel, çok güzel.
be, han, tiftik keçi.
Ankara'nın başkenti simgesi abi.
Şunun güzelliğine bak.
Kalite 6800 dedi kardeşimiz.
6800 mü dedi?
He, gelirse yardımcı olur dedik biz de abimiz.
Tabii canım.
Çubuk hayvan pazarı ucuz.
6 lira.
6 liraya bırakırım dedi. Ay maşallah. Arkadaşlar üst üste abi 6000 liraya bırakırım dedi.
Çok güzel oğlan.
Dişi erkek karışık dediniz değil mi abi?
Yok, hep erkek.
Hep erkek mi? Ay maşallah.
Hep erkek, hep erkek.
Şöyle bakın hep erkekmiş.
Bunun güzelliği.
Ha, yakışıklı.
İnsan bunun içinde yatar.
<laughs> Doğru.
Gerçek. Hastası.
Sıcacık yatar.
Tabii canım, tiftik ya. Bundan yatak yapacaklar. Laylonlarda yatmayacaklar. Tiftiğin üstünde yatacaklar. İyi uyuyorlar.
<laughs> Doğru söylüyorsun abi maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar şu üçünü de abimiz 25 lira dedi.
Senin gönlün 20'de de dayı.
Şu üçü 25 lira arkadaşlar.
Bu canlı yayında YouTube'da mı?
Kardeşim az önce
Kaç kişi izliyor?
atacağım ben. Suat Pazar'da atacağım, sizi çıkacak.
Tamam, YouTube'dan izleyeceğiz.
Neredendi bir daha söyle kardeşim.
Akyurt Kızıkkoyu.
Kızıkköy'ünden getirdik.
Aynen.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar kardeşim. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu keçiler de 6,5 liraymış. Abimiz bir tane erkek var dedi. 6,5 lira. 6,5 liradan Başkanım kolay gelsin. Kaliteler kaç lira abi?
Sağ ol. 3'ü 35 lira.
Üçüne 35 lira. Dişi erkek karışık mı abi?
Bunlar koyun.
Koyun. Kısır mı?
Kuzulayıcı.
Kuzulayıcı. Var mı yavrusu? Gebelik durumu var mı?
Var. Gebelik de daha uzak.
Uzak diyorsun.
Nisan'da falan uzak.
35'e 3'ünü bırakacağım diyorsun.
Aynen.
O 33'e.
33'e falan bırakacağım.
30'a da olur gibi sanki.
He ya.
Tutan olursa. <laughs> Hadi hayırlı işler abi, hayırlı pazarlar. Şöyle bakın abimizin kaliteler burada arkadaşlar. Bak şurada bir tane var. Ana. Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ana bu senin mi bunlar?
Yok, benim davarlar yukarıda.
Abi.
Bir de arkadaşım.
Bak bak. Kaç lira diyorlar ki acaba?
Abi geçiyor, ne istiyorsun?
Şunlara bir bakın arkadaşlar.
Pazarlık vardı, sen geç kaldın.
Eyvah. Seninkiler bunlar mı?
Yok, bizimkiler yukarıda.
Yukarıda. Onlara da gece. Bitti mi buranın pazarlığı?
Buranın pazarlığı bitti. 15 olan 56.
15 tanesi 56. Evet, alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar 15 tanesi 56'ya bitirmiş abi. Şu kaç lira kardeşim? Senin mi bunlar? He? Bunlar senin mi? Bunlar yeni doğmuş herhalde ya. Kaç aylık bunlar?
Bunlar bir haftalık değil.
Bir haftalık değil mi?
Bir haftalık 10 günlük anca.
Çiftiniz.
Kaç lira diyor? Sattın mı?
Bilmiyorum. Abi o geçiyor, ne diyorsun geçiyor başkan?
Kaç lira dedin başkan?
Abi geçiyor, ne diyorsun?
Valla geçiyor kardeş 13 dedim de pazarlık ederim.
13 lira.
İki tane oğlan var, iki tane.
13 lira diyor.
İki tane. Çift oğlak doğurmuş maşallah. 13 lira diyorsun değil mi abi?
Evet.
Oldu.
Pazarlık payı var.
<laughs> Şunu da satmışsın, hayırlı olsun. Alana satan sat değil mi?
Doğru benim değil abi ya. Benim değil, şu arkadaşın da sorabilirsin.
Ha. Kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Abi hayırlı işler. Sonra gelirim yukarıya ben.
46.
46?
Şey pardon 37.
37 demişsin. Tamam abi, oraya da geliriz. Başkanım hayırlı işler, kaliteler getirmişsin. Kaç lira diyoruz abi?
10 lira diyoruz abi.
10 lira. Dişi erkek karışık mı?
Karışık. Evet.
Karışık. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz 10 liraya getirmiş. 10 lira diyor. Şöyle 28 nolu da gelirseniz yardımcı olacak. Dişi erkek karışık dedik.
Evet.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Şöyle canlı 40 kilo.
Canlı, canlı 40 kilo gelir.
Şöyle bakın. Arkadaşlar yağmurda bir abilerimiz getirmiş. Emekçilerimiz. Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Emekçi abilerimiz getirmiş arkadaşlar. Oo. Bir tane şurada bir tane baba var. Baba var da. Selamünaleyküm başkan. Senin mi kaliteler? Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada Ankara yağışlı, görüyorsunuz, yağmur var.
Suat dayı çek kaliteleri.
Abi kaliteler kaç lira bunlar?
Kaliteler 7'şer buçuk lira dayı.
7'şer buçuk.
Evet.
Çubuk hayvan pazarı ucuz abi.
Ucuz abi.
Çıkın gelin maşallah. Hadi şunları hep 7'şer buçuğa veririz diyor.
Çok kampanya yaptık.
Kampanya, yağmurda gelmişsiniz abiler.
He.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol Suat dayı.
Var mı başka şurada senin? Burada.
Şu arkadaşım var. Hasan amcayı da çek bak.
Hasan dayı seninki nerede? Kaç lira kaliteler? Abo bir...
Çankırı'nın büyük esnafı var.
Ay maşallah, Çankırı esnafı da yağış da var abi la. Abi hayırlı işler olsun. Arkadaşlar içeriden gidelim de. Az önce çektiğim videonun birazı yağmur damlasıyla silindi. Nasıl oldu anlamadım ama. O yüzden tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz fiyatları hemen söyleyelim. Ayım. Şöyle bakıyoruz. Heh. Selamünaleyküm. Başkan senin mi kaliteler?
Aleykümselam bizim abi.
Abi kaç lira diyoruz bu kalitelere?
Bunlara yetişer diyoruz.
7'şer lira. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaliteler gelmiş çubuk hayvan pazarında.
Hangi kanal bu? YouTube mu?
Bu Suat Pazar'da, evet.
Evet. YouTube mu?
Suat YouTube'da, Suat Pazar'da da başkanım. Kaç kilo gelir abi bunlar yaklaşık?
Bunlar kilo değil. Bunlar kurbanlık.
Kurbanlık maşallah.
Evet.
Gelirseniz yardımcı olacak. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu da dayım da, atlıcı dayım da gelmiş. Ana. Dayı senin mi bu? Selamünaleyküm. Kaç lira bu kalitemiz?
44 lira diyoruz abi 1 milyar alacağız diye niye oluyor?
44 lira. Şöyle bakın.
55 Yalnız mı yiyor?
Aman aman, bugüne bize çarpı vermesin. O ne yapıyor?
Yok ben gideceğim o yanına.
Dayı hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kaç aylıktı bu abi?
Bu daha 5 aylık.
5 aylık, 4-5 aylık dişi. Aman aman. Başkanım hayırlı işler. Kaliteler kaç lira dayı? Değil mi size? Buralarda da var arkadaşlar bakın. Fiyat alamadık ama. Heh, bu da kendi başına gidiyor bakın. Koyun takılmış gidiyor. Şuna bir bakın. Şunun tatlılığına bir bakın. Gel bakayım. Gel. Gel. Arkadaşlar dışarıda güzel bir yağış var.
Yağmur olduğu için de besici abilerimizin çoğu içeride şu an. Dayı şunlar senin mi?
Benim abi.
Kaliteler kaç lira abi?
Bunlara 70 lira diyorum abi.
70 lira erkek hepsi.
Erkek de var, dişi az var.
Dişi az mı içinde? Üst üste 70 liraya bırakırım dedin. Kaç aylık abi yaklaşık bunlar?
Bunlar 4,5 aylık var.
4,5. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaç kilo gelir abi ortalama?
Canlı mı?
Canlı kilo.
Canlı ne gelir? 250'şer kilo.
250'şer kilo gelir dedi abimiz. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar dışarıya çıkmak için içeriden devam edeceğim. Dayı kaliteler senin mi? Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç lira dedik abi bunlara?
Bunlar 11 diyor abi.
11 lira. Keçiler var, keçiler.
Keçiler 7'şer lira diyor.
Keçiler de 7'şer lira. Bunlar dişi erkek karışık mı abi? Hep erkek.
Hep erkek abi.
Burayı hep erkek. 11 lira dedi. Abimiz fiyatını verdi. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar? Ortalama canlı ağırlık.
20 canlı ağırlık 45-50 gelir.
45-50 gelir diyor abimiz. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olur. Şöyle bakın bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Senin değil değil mi abi? Allah dur da gene çarpıyordu ya.
Allah oğlum.
<laughs> Gene çarpıldık her türlü ya. Vay. Hayvanlar da yürüyemiyor. Yerler ıslak. Şu neymiş ya?
Yani kısır olmaya kısır olmaz ama sen yakın Bende var kısır.
Göreceğiz ya.
Bakın. Dışarıdaki yağıştan dolayı maşallah içeride hayvanlar ama şöyle bir bakalım. Fiyat alacağımız bir ortam yakalayalım arkadaşlar. Aa, şurada koçlar var ama bir bakalım.
Neredeymiş yavru?
Oy. Ay maşallah. Ay maşallah. Ha bu kimin acaba? Başkanım hayırlı işler. Kaliteler gelmiş. Kaç lira diyoruz abi?
Abi bunlar 7150'ye satmışlar.
7150'ye satılmış. Ay maşallah. Alana satana hayırlı olsun abi. Şu koçlar kimin abi bilgin var mı? Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Arkadaşlar 7150'ye 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane arkadaşlar. 7150'ye üst üste olmuş. Alana satana hayırlı olsun. Of, orada ne? Öyle bakalım. Öyle bakalım arkadaşlar.
Aynen. Sen ne yapıyorsun sen? Bunlar hep geviş getiriyor de. Dayım bir fiyat alsaydık.
Sana girmişim.
Bu da bayağı da büyük baş var arkadaşlar.
Ömer nereye gitti?
Selamünaleyküm başkanım, kaç lira kalite?
Aleykümselam.
Aldın mı?
85 lira kardeşim.
Satıyorsun değil mi abi?
Satacağız şunu. Arkadaşa yap.
85 lira.
Angus.
Angus.
Pazar ölü abi.
Ay maşallah, ölü mü?
Pazar ölü.
Eyvah eyvah. Pazar iyidir abi ya. Niye öldürdün hemen maşallah.
Öyle öyle.
<laughs> Çubuk hayvan pazarı en ucuz pazar abi.
Ucuz işte.
Herkes gelir inşallah.
Çubuk haberin pazarı ucuz da koskocaman Cumhurbaşkanı kalkıyor et fiyatı. Başka işin gücün yok, etle mi uğraşıyor?
Eyvah.
Yem kaç para?
Dışarıda yem 600 lira mı oldu abi?
Yem 600 liraya geçmiş yem. Geçti 600 lirayı.
Eyvah. Bir de yem fiyatlarını çekelim abi o zaman kaç lira olduğunu. Samanlara gideceğim şimdi. Bir ay önce 2,5. Şimdi 4,5 diyorlar abi samanlara.
Yem saman yükseliyor, et düşüyor.
Eyvah eyvah eyvah. Besici abimiz arkadaşlar dertli.
Köylü bitti. Köylü bitti. Koskocaman reis çıkar der mi abi? Eti şöyle yapın, eti böyle yapın.
Bir haberin birinde de şey dışarıdan et ithal edilecek diyorlardı ama doğru mu ki acaba?
Arkadaş ithal ederse etsin, önemli değil. Ama bugün yem 600 lira olursa
Evet.
300 lira olsun tamam, et de ucuz olsun. Ama maliyetler yüksek.
Sizin aldığınız şeyler yem fiyatı, saman fiyatı yükseliyor. Onu diyorsunuz değil mi abi?
Ben onu diyorum abi.
Evet. Onlar düşük olursa biz de eti düşürürüz diyorsun.
Tamam onlar yem ucuz olsun tamam, önemli değil, et de ucuz olsun.
Evet, evet.
Ama yem yüksek, maliyetler yüksek.
Getirdin mi abi? Seninkiler bunlar mı abi kaliteleri?
He bizim.
Bunlara kaç dedik abi? Hayırlı işler olsun.
Kardeşim bunlara 95 lira vereceğim.
95 üst üste bakın maşallah abimiz getirmiş kaliteleri. Kaçar kilo abi yaklaşık?
Abi 400 civarında falan.
400 civarında. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Abimiz dertliydi arkadaşlar. Ne yapsın, o da getirmiş emekçi abimiz. O da demek ki satamayınca. Başkanım hayırlı işler, kaliteleri getirmişiz.
Sağ ol, eyvallah, sağ olasın.
Kaç lira dedik abi?
Getirmedik, satın aldık.
Satın aldınız mı?
Satın aldık.
İyi, hayırlı olsun abi. Kaça bitti inşallah?
Abi tanesi 55'lere.
Aa maşallah çok iyi abi.
110 lira. Düve bunlar abi.
Düve bunlar.
Evet.
Boş düve herhalde.
Boş düve. Kurbanlık bunlar.
Kurbana için yatırımımızı yaptık diyor inşallah.
Aynen öyle abi.
Abi alana satana hayırlı olsun. Hayırlı pazarlar, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Abimiz almış arkadaşlar. Fiyatını da verdi. Güzel. Biraz demek ki alım satım var. Bazı besici abilerimiz de dertli arkadaşlar.
Dayı seninki kaç lira? Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam hemşerim.
Kaliteleri getirmişiz.
Kaliteli.
Ay maşallah.
Kardeşim.
Kaç lira dedik abi bunlara?
Biz bunlara 100 lira dedik.
Çifti 100 lira.
Çifti 100 lira.
Gelen elimizden tutarsa ikramımızı yaparız.
İkram da var. Tabii ikram var, ikram var abi.
Dişi değil mi abi bunlar?
Dişi, dişi ikisi de düğe.
İkisi de düve.
Ya kardeş.
Kaç aylık abi yaklaşık?
Vardır bunlar birer yaşlı falan vardır.
Birer yaşında var maşallah.
He, var. Birer yaşlı vardır.
Kilo olarak canlı ne gelir abi?
Kilo olarak canlı ne gelir? 150'şer kilo gelir herhalde.
150'şer. Hay maşallah.
150. 200 de bu gelir.
Oo.
Öyle yani.
Daim çubuk hayvan pazarında.
Ne kolay ya.
150 bu gelir canlı, canlı.
<laughs> Canlı diyor.
Canlı.
Kaç gelir?
150.
Gelmiyor.
Kaç gelir?
200 de bu gelir.
Sence kaç gelir?
Ne gelir, ne gelir?
<laughs> Sen söyle.
Gelir, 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 gelir.
Gelir gelir. Abi hayırlı pazarlar, hayırlı işlerin olsun.
Gelir. Sağ ol, sağ ol, sağ ol hemşerim. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Arkadaşlar. Ay maşallah, ay maşallah. Evet, buraya yolumuz kapandı. Da geçmemiz lazım arkadaşlar. Şuradan bir açalım. Heh.
Gel sana bir ekmek vereyim, gel.
Kaliteler gelmiş. Selamünaleyküm. Abi seninki hangisi? Hani yok, daim getirmemiş ya. Arkadaşlar şöyle bakın maşallah kaliteler. Kaliteler burada. Oo, içeridekiler güzelmiş maşallah.
Onlar iyi dayı.
Onlar iyiymiş ya. Onlara nasıl o tarafa ben de o tarafa geçmeden şurada bir pazarlık mı var? İnek mi alıyor dayım? Ne yapıyor? Pazarlık bitmiş herhalde. Gel canım. Değerli dostlar, Çubuk'tan, Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar. Elimden gelince fiyat araştırmaları yaptım. Hava yağmurluydu. Besici abilerimize Allah kolaylık versin. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.